Herkese merhabalar. Ee, bugün patlıcan kebap yapacağız. Ee, patlıcan kebap e, etini terbiyelenmesini öncelikle göstereceğiz. Ee, ben vaktim var. Patlıcan kebabımızı yarın yapacağım için e, geceden terbiyeleyeceğim ve buzdolabına koyup e, yaklaşık işte e, on iki ile yirmi dört saat arası buzdolabında bekleteceğim. Ee, ama hemen terbiyeleyip de e, patlıcan kebabı yapabiliriz. Ama e, beklettiğimiz zaman, e, terbiyeledikten sonra beklettiğimiz zaman daha lezzetli bir tat alacağınızı düşünüyorum. E, bunun için gerekli malzememizi sayalım şimdi. Yarım kilo e, kuzu eti, orta yağlı olacak. yüz gram kuyruk yağı. Kuyruk yağı ete çok büyük bir lezzet katıyor. Ee, biraz yağlı olması gerekiyor patlıcan kebabın etinin. Onun yanında yarım çay bardağı zeytinyağımız var. Baharatlarımız var. Baharatlarımızdan bir tatlı kaşığı e, karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı isot biber. Ve e, harcımızı kararken e, yaklaşık e, yarım bardak çay bardağı su katarsak e, daha kolay yoğurduğumuzu göreceğiz. E, yarım bardak da çay bardağı da zeytinyağımız var. Şimdi yapımına geçelim. Etimizi alalım. Evet. Üstüne kuyruk yağımızı koyalım. Kuyruk yağımız gördüğünüz gibi çok çok ince çekilmiş. Ee, bunu e, eğer makinede çektiğimiz zaman e, ezilip gidiyor. E, böyle doğradığımız zaman, incecik doğradığımız zaman bıçakla çok tatlı bir lezzet veriyor. Ama e, eğer kolay olsun diyorsanız etimizin içine de e, koyup e, etle birlikte çektirebiliriz kuyruğu. Kuyruk yağını da koyalım. Evet. Baharatlarımızı koyalım. Zeytinyağımızı üstüne koyalım. Şöyle zeytinyağını içine koyup zeytinyağını çok fazla heder etmeyelim. Biraz suyumuzu aldık.
Şimdi karıştırma işlemine başlayacağız. İyice bunu karacağız. E, tabii bu ete aslında e, yalnızca tuz ve karabiber koyup da e, yapabilirdik. E, fakat içine baharat girdiği zaman daha lezzetli oluyor. Bu baharatları e, isteğe göre, arzuya göre, damak zevkinize göre azaltabilirsiniz. Hiç kullanmayabilirsiniz, artırabilirsiniz. Yani balcan kebap e, tabii ham olarak da yapılabilir. Yani yalnızca et de olabilir. E, yalnızca eti e, patlıcanların arasına dizip o şekilde de e, pişirebilirsiniz. Bu herkesin arzusuna, damak zevkine göre değişir. Ben bu etimizi şimdi harmanladıktan sonra yaklaşık on beş saat e, buzdolabında bekleteceğim. Hepsi birbirini özümseyecek. E, çok güzel bir lezzet oluşturacak. Gerekli diğer malzemeleri e, yarın başladığımızda tek tek sayacağım. Sebzelerimiz tabii.
Hazır. E, kapağını kapatacağım. Buzdolabında e, bu geceyi geçirecek. Tepsi kebabımızı yapmaya devam ediyoruz. E, dün akşamdan etimizi hazırlamıştık. E, buzdolabına koymuştuk. E, yaklaşık on beş on altı saat civarında bekledi, demlendi. E, iyice tüm malzemeler özümsendi içinde. E, şimdi de patlıcan kebabın yapımına başlayacağız. Patlıcan kebabı için gerekli olan malzemelerimiz üç adet patlıcan, iki adet kuru soğan, üç adet domates, dört beş adet biber, yeşil biber, kırmızı biber karışık, istediğinizi kullanabilirsiniz. altı yedi baş e, diş sarımsak ve üstüne koymak için e, yaklaşık bir yemek kaşığı tereyağı. Şimdi yapımına geçelim. Öncelikle e, sebzelerimizi bir baştan başlayalım, biberlerimizden başlayalım.
Evet, soğanlarımızı ayıralım. Soğanlarımızı üçe böleceğim. Yarısını, yani altı parçaya bölmüş olacağım tamamını. Evet, sarımsağımız da burada. Tereyağımızı da köşeye koyalım. Evet, şimdi patlıcanlarımıza geçelim.
Yaklaşık iki parmak diyoruz. Yani iki üç santim genişliğinde patlıcanlarımızı kesiyoruz. Başını küçücük alalım. Evet. <clears throat> Evet, sürekli deniyor yuvarlak tepsi, yuvarlak tepsi ama e, isterseniz dikdörtgen tepside de yapabilirsiniz. E, çok da önemli değil benim için. E, önemli olan yemeğimizin lezzeti. Tabii sunum da önemli ama e, herkesin evinde yuvarlak tepsi bulunamayabilir. E, çok da önemli değil. Evet. Etimizi şöyle alalım. Biraz su lazım olacak bize elimizi ete batırmamız için. Elimizi suya batırıp biraz karıştıralım. Dünden demlenmeye bırakmıştık. Son bir harmanlama yapalım. Evet, çok güzel kıvamda bir et olmuş. Evet, yaklaşık ceviz büyüklüğünde alıyoruz. Patlıcanımızı alıyoruz. Koyuyoruz. Bir patlıcan bir et şeklinde devam edeceğiz. Tekrar suya bakalım. İyice sıkarak boşluklarını da almış oluyoruz.
Yaklaşık gördüğümüz gibi e, patlıcanların genişliği kadar eti sıkıyoruz, koyuyoruz. Evet. Şimdi soğanlarımızı yerleştirelim. Soğanların arasına da ben et koyacağım. Evet. <clears throat> Domatesimizin arasına da etimizi koyalım.
Evet. Domatesimizi yerleştirelim. Domatesimizin suyu ayrı bir lezzet verecek. Evet, üstüne de biberlerimizi atalım. Aralara sarımsaklarımızı yerleştirelim. Büyük sarımsağımız varsa bölebiliriz. Dilerseniz sarımsağı kullanmayabilirsiniz. Biraz tuz e, serpeceğiz. Tuzumuzu da gezdirdik. Biraz daha atalım. Ve biraz su serpeceğiz üstüne. Şuradan su alalım. Yanmaması ve dibine tutmaması için bu. Güzel pişmesi için.
Şimdi de üzerine tereyağımızı bırakacağız. Parça parça. Ve kebabımızı e, ısıttığımız, önceden ısıttığımız iki yüz derece e, sıcaklıkta ısıttığımız fırınımıza koyacağız. Patlıcan kebabımız fırınımızda pişiyor. Şimdi birazdan süresi dolacak. Yaklaşık kırk beş dakika pişti. Evet, pişme işlemimiz bitti. Yemeğimiz böyle. Evet, bir dürüm yapalım. Lavaş ekmeğimiz var.
Bunun kabuğunu istersek soyabiliriz. Soymadan da yiyebiliriz. Ben soymayı çok tercih etmiyorum ama zaten şöyle yaptığımızda e, soyulduğunu hemen göreceksiniz. Evet. Kabuklarını atalım. Evet, kabuğunu böyle alabiliyoruz. Şimdi güzel bir dürüm yapalım. Evet. Domatesimizden koyalım. Kırmızı biberlerimiz. Evet. Soğanımızdan alalım biraz. Lezzet katacaktır. Evet. Etimiz. Görüyorsunuz ne güzel parçalanıyor. Lime lime oluyor. Bir tane daha et alalım. Evet. Şurasını kapatalım. Şöyle yapalım.
Evet, dürümümüz hazır. Bunun yanına yarım ekmeği de yapabiliriz. Somun ekmek arasına da yapabiliriz. Çok da güzel olur ve suyuna banıp banıp yiyebiliriz bu yemeği. Afiyet olsun herkese.